İçeri gidelim bakalım, gelin içeri gidelim. Gelin şu hippilerin oraya bakalım, gelin.
Burası mı açıkmış? Burası benimki değil ki, başkasının ama ikram edildi.
Masalarımız yemek yemek için restoran yani.
Orada, yukarıda. İçeride.
Bali Göl, evet.
Şöyle.
Bunu alayım diyorum, değil mi?
Mimarım. Aynı zamanda Ürgüp'te bir ortaçağ restoranı işletiyorum. Restoranımızın teması çok ilgi çekiyor ve inanılmaz bir kitlemiz oluştu. Görüyorsunuz bütün arkadaşlar, bu eserleri yapan arkadaşlar hepsi burada sergiler açıyorlar, ürünlerini sergiliyorlar, satışlar yapıyorlar ve binlerce insan panayırımızı geziyor, restoranımızda yemek yiyor ve ortaçağ havasını tadıyor. Çok enteresan sanatçılar var. Resim yapanlar var, deri üzerine işleme yapanlar var. Gördüğünüz gibi bu şekilde ortaçağ maskeleri yapanlar var, şapka yapanlar var, deri ortaçağ ayakkabısı yapanlar var, seramik eserler yapanlar var. Ve pek çok sanatçı burada ürünlerini ve sanatlarını sergiliyorlar. Aynı zamanda şey de yapıyorlar, atölyeler de yapıyorlar. İçeride ise bu sene Macaristan'dan gelen çok enteresan bir orkestramız var. Bunlar ortaçağ enstrümanlarıyla ortaçağ müziği yapıyorlar. Bir aile bunlar, Macaristan'dan geldiler ve bizim panayırımız için 2500 kilometre uzaktan geldiler. İstanbul'dan gelen dövüşçü arkadaşlarımız var. Bunlar ortaçağ zırhlarıyla gerçek kılıçlar ve gerçek baltalarla dövüşüyorlar.
Bu gerçek tilki kürküdür. Yani bu tarzda genellikle İskandinav, daha sonra Osmanlı, eski Türkler, Osmanlı öncesi eski Türkler, Moğollar, o zamana dayanan bir tasarım. Yani soğukta sıcak tutsun diye yapılmış bir tasarım.
En çok tabii ki bu şapkalar dikkatimi çekti. Ben de biraz tarihi sevdiğim için direkt ben buraya geldim ruhen ve müzikle. Yani çok hoşuma gitti. Öğrendiğime göre de şapka galiba tarihin İskandinav ülkesinden, ondan sonra Moğollardan, sıcaktan korunmak için yapılan bir şapkaymış.
Ürgüp'e gezmeye gelmiştik. Bir anda karşımıza çıktı. Çok şaşırdık yani. Girmişken arkadaşlarım da çok sever. Hani bir bakayım hediyelik diye. Geziyoruz. Gerçekten güzel bir konsept. Çok iyi düşünülmüş. Tebrik ederim. Yani çok değişik ürünler var. Tabii ben çevremde çok kullanamam. Daha çok arkadaşlarım böyle cosplay işine yatkın arkadaşlarım var. Biraz daha onlara hediye bakıyorum. Bu kasklar, miğferler, maskeler, güzel kostümler var. Türk filmlerinde görmeye alışkın olduğumuz, kullanılan, sık sık kullanılan dekoratif kostümleri burada görebiliyoruz.
İnsanlara tavsiye ediyorum.
Orta Çağ merakımız tabii ki var. Olmasa zaten böyle ürünler yapamazdık. Orta Çağ merakımız bizim tarih ve mitoloji sevmemizden kaynaklanıyor aslına bakarsanız. Ne tarz ürünlerimiz var? Burada 3D print, EVA, orijinal deri, el işçiliği ürünlerimiz var. Onun haricinde reçinelerimiz var.
Reçine baskılarımız var.
Onun haricinde alçıdan tütsülüklerimiz, bufalo boynuzlarımız ve kuksalarımız var. Orta Çağ'a dair bir sürü ürünü bizim standımızdan bulabilirsiniz. Genel olarak
Talepleri iyi ya. İyi yönde. Çünkü yani Türkiye'de genelde bulunmuyor bu tarz ürünler. Ve insanlar hani içlerindeki o sevdayı böyle atabiliyorlar, dışarı çıkarabiliyorlar. İşte diziler ve filmlerin verdiği meraktan da olsun. Bu şekilde ürünler bulduklarına seviniyorlar. Bayağı talep oluyor yani.